Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yahya. Bugün iki bin yirminin son günü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarihten ben de takipçilerimi mutlu etmek istedim. Onları e, iki bin yirminin son günü böyle Brawl Pass almak istedim. O yüzden dedim ki beni yenene Brawl Pass alıyorum arkadaşlar dedim. Siz de katılmak istiyorsanız bu yorumlara yazın. Benle V S atıp e, kazanana Brawl Pass aldığım videoya katılmak istiyorsanız, yarışmak istiyorsanız benle abone olup like atıp yorum atmanız yeterli arkadaşlar. E, çekilişimiz bugün açıklanıyordu ama böyle bir video düşündüm. E, iki bin yirmi bire güzel başlayalım, hem de takipçilerimi sevindirmiş olayım dedim. O yüzden böyle bir video fikri geldi aklıma. Hemen başlayalım arkadaşlar. E, yanımdaki arkadaşım Mehmet Han arkadaşım zaten e, bana destek olan biri. E, hani o da benim karşıma geçebilir. Onunla da V S atabiliriz. Ama bu videoda e, benim yanımda oldu kendi. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yeni yılı e, şimdiden kutlu olsun. Yani iki bin yılbaşında bile, iki bin yirminin son gününde bile sizlere video üretmeye çalışıyoruz. Video çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle yeni gelen haritada e, V S atmak istediler. Kendileri de zaten Brawl Pass almak isteyen arkadaşlarımızdı. E, teşekkür ediyorum kendilerine de. Hani yenerlerse beni zaten alacağım. Dediğim gibi siz de katılmak istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz. Çekilişe de katılmak istiyorsanız açıklamaya ve yorumlara ekleyeceğim arkadaşlar. Mehmet Han atamadı. Hani bu seriyi değiştirebiliriz. Biliyorsunuz Lazali de böyle e, şeyler yapıyor hani. Ama orada katılma ihtimaliniz çok düşük. Y B C de böyle bir şey yapıyor. Orada da kazanma ihtimaliniz çok düşük. Çünkü çok fazla isteyen kişi var. Güzel bir trick shot geldi. İyi. İyi gol attım. Hani onlara katılmak isteyen çok kişi var. O yüzden şansınız azalıyor arkadaşlar. Bu arada Yücel geldi, alamadı beni. Güzel aldık Mehmet Han'la. Güzel, kolay bir maç olsun. Trick shot deneyeceğim. Çok kötü bir trick shot'tı bu arada. Denemesem daha iyiydi yani. Gol yiyebiliriz şu an. Mehmet Han doğdu mu? Ha, tamam. Tamam tamam, çok iyi kaçtık. Aldım, tamam. Böyle.
Ee, bir de arkadaşlar açıklamaya da mini game... Mehmet Han çok hasar yedi ya. Açıklamaya mini game videosunu koyacağım arkadaşlar. Ee, mini game videomuz az izlendi ama gerçekten çok emek harcadığımız ve çok güzel bir videoydu. Hani en iyi içeriklerimizden biri diyebilirim mini game harita. Ee, sağ olsun buradaki arkadaşlar da, kulübümüzdeki diğer arkadaşlar da özel video için mini game'ler, haritalar hazırlayıp bizlere sunuyorlar. Biz de böyle videoya çıkartıyoruz. Onlara da e, teşekkür ediyorum tekrardan. Hani onu dediğim gibi biraz izleyelim. Like atıp yorum atalım o videoya. Mehmet Han şu an bir sıkıntıda Mortis'le. Attı değil mi? Gol yedik. Son saniye gol yedik ya. Neyse. Devam edeceğiz. Crow'da kendimi güveniyorum. yirmi beş rütbe yapmıştım. Hop hop hop. Mehmet Han ne yaptın? Allah. Verdik maçı Mehmet Han bak. Brawl Pass yüz lira yüz lira iki yüz lira az değil. Satma. Şimdi diğer e, V S'ye geçtik arkadaşlar. Buradaki V S hani üç ve üç öyle V S, onu söyleyeyim. Tabi e, oradaki arkadaşlarımız halen burada olduğu için sadece yanımıza iki arkadaş aldık ama o iki arkadaş hani kazanırsa onlara şey almıyorum. Brawl Pass almıyorum. E, halen Ahmet'le şey için geçerli. E, ama bu arkadaşımız hani buradaki Eagle arkadaşımız, ona teşekkür ediyorum. Böyle bir haritası vardı V S için. Hani bize böyle klasik haritalarda yapmak istemedik V S'yi. Video da güzel olsun dedik. O yüzden burayı seçtik. Ee, haritada Eagle'da olduğu için onlara birer kişi eklendi. Ama benle Mehmet Han halen Ahmet'le Yücel'e karşıyız. Dediğim gibi kazanırlarsa Brawl Pass'lerini alacağım kendilerine. Çekilişimiz dediğim gibi devam ediyor. Çekiliş ayrı, bu ayrı bu arada, onu söyleyeyim. Yani çekiliş çıkarsa bir yüz yetmiş taş daha almak zorundayım bu arkadaşlara. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Bu videoda benim yanımda oldukları için. Sağ olsun onlar zaten hani bu videonun nasıl ilk konu oldular, ilk yarışmacılar oldular. Bize destek veren arkadaşlarımız. Şöyle yedik golü galiba. Ben çok boş attım ya. Şey, Allah takıldık. Cin çok iş yaptı diyecektim de takıldık orada. Golü atamadık. Böyle güzel ilerliyoruz. Hop pas verin orada. Allah. Surge de iyiymiş burada baya. Ee, Poco bayağı heal'lıyor ya. Mortis çok iyi iş yaptı orada ya. Şöyle golü yemedik en azından. Yoksa iki sıfır olacak hani gol yersek. üçte bitiyor bu arada, onu da söylemeyi unuttum. Böyle aldık. Poco bayağı iş yaptı ya. Güzel çektin de Ahmet, kurşun yok. Şöyle.
Yedik golü galiba, aynı. Golü yedik ya. Neyse sıkıntı yok. iki sıfır. iki sıfırdan inşallah çevireceğiz, yoksa bir şey olacak. Şimdi şöyle geçtik tekrardan Mehmet Han'la. Ee, az önceki harita bu. Şöyle. E, bunu galiba Ahmet arkadaşımız yapmıştı. Mehmet Han da gerçekten Colt'ta çok iyi oynuyor. E, yirmi beş rütbe yapmıştı. Colt almasını önerdim. Ben de hani Mortis'te pek iyi olmasam da Mortis alayım dedim. Bu haritada iyi gidiyor. Şimdi güzel kırdı duvarı. Şu an gole gidebilirim. Güzel bir ulti gelirse, gelmedi güzel bir. Aa, Mehmet Han iyi aldı. Canım az olmasa şu an gole gitmiştik. Güzel kırdı. Şöyle güzel. Mehmet Han'dan bir pas. Allah kaçtı. Açtı da Mehmet Han inşallah tutabilir şeyi. Dediğim gibi bu arkadaşlarımızın birinci olma sebepleri, yani direkt almam e, nedenim bize destek olan kişilerin olması. Zaten e, hani klanımızda başkan yardımcıları, e, aynı zamanda da YouTube'da da moderatörler. Hani sevdiğim arkadaşlar. E, onlar bize destek oluyorlar. Ben de dedim ki böyle bir güzellik yapayım onlara. Hani kazanırsak e, Brawl Pass alayım kendilerine. Kendileri zaten istiyorlardı. Bunları mutlu etmek istedim iki bin yirminin son yılı dediğim gibi. E, şöyle tarihten de bakabilirsiniz. otuz bir Aralık iki bin yirmi bire geçiyoruz. Umarım güzel bir yıl olur herkes için. E, iki bin yirmi biliyorsunuz yani olayları, şeyleri. Umarım daha iyi bir yıl olur. Umarım iki bin yirmi birde kanalımız daha çok iyi yere, iyi yerlere gelir. Sizlerle daha iyi işler yaparız. Daha güzel videolar çekeriz. Dediğim gibi şimdiden iki bin yirmi bir yılımız kutlu olsun. Aldık bu maç, iki bir çevirdik. Bir an heyecanı e, şey yaptım. Şimdi Mor Cennet. Mor Cennet'te de biraz sıkıntı. Normalde bir ve bire alışıyorum ben Mor Cennet'te. Bir arkadaşlar şöyle bir videonun haberini vereyim sizlere. Hani görmeyenleriniz vardır illa. E, Y B J ile V S attım arkadaşlar. E, Y B J ile V S videomuz da gelecek. Öyle söyleyeyim. Mor Cennet'te Y B J ile V S attık. Oo. Vay, Ahmet'ten mükemmel bir aksesuar. İkimizi deşti yani. Ee, dediğim gibi bu arada şapkayı da çıkardım. Saçımı merak edenler e, illa vardır. Allah. Değmedi ya. Mehmet Han'ın şeyi boşa gitti. Ben vurdum. Çok iyi aldım. Mehmet Han'ın e, yanlışı aksesuarı çok erken basıyor. Mesela şu an bir aksesuar boşa gitti hani. Ölecek. Aynen.
Böyle dediğim gibi Y B J ile V S attım arkadaşlar. Canlı yayındaydım. Hani ya, yayında kod verdim bizlere. E, o kodda da V S attı. V S kazanana da Brawl Pass aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımda e, şey var. Benim hesabımda aslında daha fazla taş vardı. Biraz bende aldı. Y B J'de yüz yetmiş taş çekince e, ben harcadım. Zaten on elması Brawl Pass'ten kazanırım dedim. E, güzel bir skin aldım onunla da. E, onu da söyleyeyim, bu videoyu buraya kadar izleyenlerin de e, haberi olmuş olsun. Y B J ile V S attım ve bana Brawl Pass aldı hani. Benim yaptığımı o bana yaptı, öyle söyleyeyim. Ben de dedim Y B C bana V S attı. Ben de şey Y B C böyle bir içerik yaptı hani. Ben de onun gibi yapayım. Ben iki kişi alıyorum, o e, şeyi alıyor ama hani herkes takipçisine göre sonuçta. Dediğim gibi onunla da V S attım. Güzel bir video oldu. Mehmet Han şu an ne yaptı anlamadım galiba. Maçı kaybettiğimizi anladı herhalde. Yok yok, zor çevirmek. Mehmet Han'ı koruyayım dedim, ben öldüm bu sefer. Şöyle. Şimdi e, devam ediyoruz. Bu arada üç bir oluyor. Kaybettiğimiz için e, Brawl Pass'leri alacaktım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ama e, uzatalım dedik. beşte bitsin dedik. O yüzden hani üç bir bitince arkadaşlar da hani şey yaptı, kırmadılar. üçte aslında şu an üç bir kazandılar ama biz devam ettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Çünkü hani bir yanlış seçimler oldu. Ee, şimdi şöyle. Carl aslında pek oynamam ama şu yeni aksesuarıyla var ya. Yani şu yeni aksesuar ikiye falan düşürmeleri lazım. Baksanıza. Dağıtıyor hani Carl'ı. Öyle söyleyeyim. Çok kolay bir gol. Şu an, pardon üç bir dedim. üç iki galiba. Şu an unuttum ama üç iki galiba. Dediğim gibi kazanırlarsa Brawl Pass'i alacağım kendilerine. Ee, iki bin yirmiyi böyle güzel bir şekilde kapatalım dedim. Güzel bir videoyla. Hani yılbaşında bile sizler için video çektim arkadaşlar. Bunu şey yapmayın. Hani eski videolarımızı izleyebilirsiniz. Herkes evlerinde. Keşke yayın açabilsek, e, şey yaparız. Yayın açabilsek yayın yapardık arkadaşlar ama olmadı. Şöyle güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlarımızı e, yendiğimiz için onlara Brawl Pass almadım. E, umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay diyorum. iki bin yirmi bir yılınız kutlu olsun.